Tüpraş'ın en son finansal sonuçlarını masaya yatırıyoruz ve karşımızda gerçekten ilginç bir tablo var. Bir yanda şirketin gelirleri ciddi bir düşüş gösterirken, diğer yanda net karı şaşırtıcı bir şekilde artıyor. İşte bu analizde bu paradoksun arkasındaki nedenleri, operasyonel sırları ve yatırımcılar için ne anlama geldiğini hep birlikte çözeceğiz. Evet, Tüpraş'ın iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayına ait rakamları tam olarak bu soruyu sorduruyor. Manşetlere baktığınızda bir çelişki görüyorsunuz. Bizim de bu analizdeki temel amacımız bu gelir ve kar arasındaki ayrışmanın perdesini aralamak, şirketin operasyonel gücünü ortaya koyarken gözden kaçabilecek potansiyel risklere de ışık tutacağız. Hadi başlayalım. Peki yol haritamız nasıl olacak? Hızlıca üzerinden geçelim. Önce bu meşhur paradoksu inceleyeceğiz. Sonra karlılığın asıl kaynağı olan marjların şifrelerini çözeceğiz ve bu marjları yaratan operasyonel başarıyı mercek altına alacağız. Ardından raporların derinliklerinde yatan ve dikkat edilmesi gereken bir uyumsuzluğu, yani analistin gizli hikayesini ortaya çıkaracağız. Sonrasında şirketin gelecek beklentilerine bakıp en sonunda da bir yatırımcı olarak cebe atılması gereken ana çıkarımları özetleyeceğiz. İlk olarak bu kafa karıştırıcı tabloyu yaratan ana rakamların ne olduğuna bir bakalım. Gördüğünüz gibi tablo gerçekten ikiye bölünmüş durumda. Net satışlar geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi beş gerileyerek yaklaşık beş yüz doksan sekiz milyar liraya düşmüş. Bunun ana sebebi ne peki? Aslında oldukça basit. Petrol fiyatları. Brent petrolün varil fiyatı ortalama yetmiş nokta dokuz dolara kadar gerileyince ciro da doğal olarak düştü. Ama işin asıl ilginç yanı burada başlıyor. Tam da bu ortamda net kar yüzde yirmi fırlayarak yirmi bir virgül sekiz milyar liraya ulaşıyor. İşte nasıl oluyor da satışlar düşerken kar artıyor? Asıl soru bu. İşte bu sorunun cevabını bulmak için şirketin karlılık motoruna, yani marjlarına daha yakından bakmamız gerekiyor. Bu tablo aslında tüm hikayeyi tek başına özetliyor. Düşen ciroya rağmen Tüpraş'ın bütün karlılık oranları iyileşmiş. Yani Tüpraş, sattığı her bir liralık üründen geçen seneye göre çok daha fazla kar etmeyi başarmış. Özellikle net kar marjındaki bir virgül üç puanlık sıçrama, yani yüzde iki virgül üçten yüzde üç virgül altıya olan bu artış, operasyonel verimliliğin ne kadar arttığının en net göstergesi. Peki bu marjları yukarı iten ana güç ne? İşte o anahtar metrik karşımızda. Net rafineri marjı. Varil başına altı buçuk dolar. Bu rakam o kadar güçlü ki yönetimin kendi beklentilerinin bile en üst seviyesinde yer alıyor. Bu operasyonel olarak işlerin ne kadar yolunda gittiğinin en somut kanıtı. Tamam, marjlar harika ama asıl soru şu: Tüpraş bunu nasıl başardı? Gelin şimdi işin mutfağına, yani operasyonel tarafa bakalım ve bu başarının arkasındaki sırrı keşfedelim. İlk olarak kapasite kullanımına bakalım. yüzde doksan üç virgül altı. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, rafinerilerin neredeyse son damlasına kadar tam gaz çalıştığı anlamına geliyor. Verimlilik gerçekten tavan yapmış durumda.
Ama şimdi işte hikayenin kilit noktasına, o vay be dedirten detaya geliyoruz. Beyaz ürün verimi. Yani bir varil ham petrolden ne kadar değerli ürün, yani benzin, motorin gibi karı yüksek ürünler üretebildikleri. Bu oran yüzde yetmiş altılardan yüzde seksen ikiye fırlamış. İşte bu, karlılık patlamasının arkasındaki asıl sihir bu. Bu grafikte o sihrin nasıl yapıldığını bize adım adım gösteriyor. Bakın, düşük karlı fuel oil üretimini yüzde altmış altı gibi devasa bir oranda kısmışlar. Peki yerine ne koymuşlar? Yüksek karlı motorin ve jet yakıtı. Kısacası üretim miksini tamamen daha karlı ürünlere doğru kaydırmışlar. İşte marj genişlemesinin sırrı tam olarak bu stratejik hamlede yatıyor. Şimdiye kadar her şey harika görünüyor, değil mi? Tam bir operasyonel zafer hikayesi. Ama iyi bir analistin işi sadece parlayan yüzeye bakmak değil, yüzeyin altındaki olası çatlakları da aramaktır. İşte şimdi raporun satır aralarında gizlenen ve bence çok dikkat edilmesi gereken bir detaya geliyoruz. Lütfen bu tabloya çok dikkatli bakın. Bir yanda motorin üretimi yüzde on dört buçuk gibi müthiş bir hızla artarken, diğer yanda aynı ürünün en büyük pazarı olan yurt içindeki satışları yüzde dokuz düşmüş. Jet yakıtında da benzer bir zıtlık var. Üretim artıyor ama iç satışlar düşüyor. İşte bu alarm zillerinin hafifçe çalmaya başladığı yer. Peki bu ne demek? Çok basit bir anlama geliyor. Üretilen malın bir kısmı satılamıyor ve muhtemelen stoklarda birikiyor. Evet, ihracat bu açığı bir miktar kapatıyor olabilir ama ana pazarınızda üretimle talep arasında böyle bir makas açılıyorsa bu gelecekteki karlılık üzerinde bir baskı unsuru oluşturabilir. Bu şu an için manşetlerde olmayan gizli bir risk ama kesinlikle radarımızda olması gereken bir konu. Peki, bu potansiyel risklere karşı yönetim ne diyor? Geleceğe nasıl bakıyorlar? Şimdi şirketin kendi beklentilerine ve daha da önemlisi uzun vadeli vizyonuna bir göz atalım. Yönetimin kendine güveni tam görünüyor. Yıl sonu beklentilerini yukarı yönlü revize etmişler. Özellikle karlılığın ana göstergesi olan net rafineri marjı beklentisini altı ila altı buçuk dolar bandına yükseltmeleri çok olumlu bir sinyal. Ayrıca yaklaşık dört yüz seksen milyon dolarlık bir yatırım planı var. Bu da büyüme ve dönüşüm iştahlarının devam ettiğini net bir şekilde gösteriyor. Uzun vadede ise Tüpraş'ın bambaşka bir şirkete dönüşme planı var. Artık sadece bir petrol rafinerisi olmaktan çıkıp entegre bir enerji şirketine evriliyorlar. Bakın, sürdürülebilir havacılık yakıtı, yeşil hidrojen, yenilenebilir enerji, bunlar sadece lafta kalan projeler değil, her biri için somut adımlar atılıyor. İşte bu şirketin geleceğini şekillendirecek olan asıl büyük resim. Peki, tüm bu anlattıklarımızdan bir yatırımcı olarak ne çıkarmalıyız? Gelin her şeyi son bir kez toparlayalım ve en önemli noktaları belirleyelim.
Özetin özeti şu, Tüpraş operasyonel olarak ders niteliğinde bir performans sergiliyor. Piyasadaki tüm zorluklara rağmen karını arttırmayı başarıyor ama artık oyunun kuralı değişiyor, odak noktası ne kadar verimli ürettikten, ürettiğimizi ne kadar hızlı satabiliyoruz'a kaymak zorunda. Dolayısıyla bir sonraki çeyreğin raporunu incelerken iki şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Birincisi satış hacimleri. O bahsettiğimiz üretim satış makası kapanıyor mu yoksa daha da açılıyor mu? İkincisi de bu stratejik projelerde, özellikle S A F ve propilen yatırımlarında bir ilerleme var mı, takvime uyuluyor mu? Ve analizimizi bu kilit soruyla bitirelim. Tüpraş'ın bu dünya standartlarındaki üretim makinesi, yavaşlayan iç talebi aşıp satışlarını da aynı seviyeye çekebilecek mi? İşte önümüzdeki dönemin milyon dolarlık sorusu bu olacak ve cevabını hep birlikte bir sonraki çeyrekte arayacağız.